Ben patlayacağım burada. Daha ne kadar tutacaklar?
Müdür beyin gönlü olana kadar.
Of.
Açayım mı? Çıkıp gidelim mi?
Açamazsın.
Açamaz mı? Lavaş gibi ikiye böler be.
Mümkünsüz. Açamaz.
Ne diyor bu benim? Vallahi yekten senden maytap geçiyor ha.
Açamazsın.
Ya açarsa?
Açarsa bir kuzu cenazesi.
Bir az, iki.
Tamam lan. İki kuzu cenazesi. Hadi görelim.
Hadi.
Olmaz o iş.
Yürü be minik. Et be! Adam görsünler.
Tamam mı, devam mı?
Tamam lan tamam. Hak ettin kuzu cenazelerini. Bir gün buradan çıkarsak.
Davut adı var.
Söyle.
Avukatın Melek Yıldız geldi. Seni görecekmiş. Eydin Demir'in faturasını kebapçı Celal'e yollayacağız.